Sordum mu vekil nereli? Edirne ili Keşan ilçesi Büyük Doğanca köylüsü. Saçları altın gibi, iri badem gözleri. Edirne oldu olalı böyle vekil görmedi. Korkutmaz bizi diğer adaylar. Edirne, Lalapaşa, Afsa, Meriç, Uzunköprü, Keşan, Enez. Ölümüne seviyor sizi Cumhuriyet Halk Partili Mustafa Bezbaş. Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun vekilim.
Sevgili partililerim, yol arkadaşlarım, arkadaşlarım, akrabalarım, dostlarım, hepiniz buraya hoş geldiniz. Bu Keşanlı kızını, İpsalalı kızını, Enezli kızını sevindirdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlarım. Sevgili dostlar, Mustafa Bezbaş Edebiyat Öğretmeni, yıllardan beri, 17 seneden beri, 14 sene derse girdim. Mustafa Bezbaş'ı sadece sınıftaki öğrenciler tanıyor. 3 seneden beri siyaset yapıyoruz. Keşan, İpsala, Enez tanıdı. Mustafa Bezbaş'ı bugün Edirne'de tanıdı. Bir haftadır orada çalışıyoruz. Uzunköprü'de tanıdı, Meriç'te tanıdı. Yarın sizin oylarınızla Mustafa Bezbaş'ı Türkiye tanıyacak. Ben her gittiğim yerde şunu söylüyorum. Aynı konuşmaları yapıyorum. Ben öğretmenim. Söylediğim her şey beni bağlar. Ne zaman ararsanız bana ulaşacaksınız. Telefonum kendim açık. Dil, din, ırk gözetmeden insanlara hizmet edecek. Kürt abi bana Edirne'den gelirken bir sopa çekti. Siyasetçi olmak için bu ders yeter. Geliyoruz Edirne'den, Kıyık'ta muhteşem bir konuşma yaptık. İnsanlar sokaklara döküldü, fotoğraf çektirenler, yani ben de havaya girdim. Kıza kıza. Abi kardeşim Mustafa, tamam çok güzel konuşuyorsun. Zaten güzel konuşmasan, şu mecliste bizi temsil etmeyecek olsan, ben senin peşinden kaç yaşındayım, nineyi de bıraktık evde zaten hasta, koşar mıyım lan dedi kardeşim. Sen insanları dil, din, ırk ayırmazsın, herkesi seversin, herkesle bir olursun, bu bayrağı sen taşıyacaksın, meclise gittiğinde en iyi konuşan adamlardan biri olacaksın, partimizin oyunu yükselteceksin. Biz seni orada televizyonda seyrederken benim de emeğim var, bizim de emeğimiz var diyeceğiz. Ama dedi kardeşim bak bizi teşkilatı unutma. Yüzlerce insan senin peşinde geziyor, binlerce insan telefonlarla uyuyamıyor, gece uykusuz kalıyor senin yüzünden. Bu ülkeye hizmet edeceğini bildikleri için git dedi teşkilatına, herkese teşekkür et. Teşkilatsız siyaset olmaz. Dersini aldın mı dedi, dedim aldım abi. Sopayı yedik. Hemen döndüm, herkese teşekkür ettim ve bundan sonra da böyle bir hata yapmayacağız. Ben yok, biz beraber kazanacağız, beraber savaşacağız. Ben karpuzu da söyledim.
Ben mıy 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 milletvekili yapamam. Benim yüreğim deli. Çeltik fiyatları açıklanırken ben Sultanköy'deyim, Alaaddin abiyle beraber diyorduk. Kendisi şahit. Yollamışlar bana Toprak Mahsulleri Ofisi'nin genel müdürünü, fiyatları düşürün, işte batırırız sizi, ithalat yaparız. Ben milletvekili olayım, sen onu yolla, ben onu dövmez miyim gör. O meclisin göbeğinde o çeltik çuvalını hey hey yapıp saçmayan şerefsizdir. Fiyatlarla oynadıkları zaman o herkes sırtında saçmayan adidir. Nimettir saçma dersen bahçeye saçar. Önemli olan o eylemi yapmaktır, o protestoyu yapmaktır. Mustafa Bezbaş sizin için oraya gidiyor. Ben isteseydim bana Edirne'de de bir belediye başkanıyla anlaş, şununla anlaş. Ben kimsenin adamı değilim. Ben halkın adamıyım. Beni bu halk seçecek. Ben bu halka hizmet edeceğim. Beni sizler oraya yollarsanız yollayacaksınız. Beni belediye başkanları, güç odakları yollamasın. Beni halk yollasın, beni siz yollayın ki sizin yanınıza geleyim. Kuşatacaklar o zaman, oraya gitme, buraya gitme. Ben sizin hepinizin yanına geleceğim. Ben her zaman sizi ziyaret edeceğim. Nasıl yapacağım söyleyeyim. 3 gün çalışıyorlar parlamentoda. 3 gün. Salı, çarşamba, perşembe. Hepimizin altında uçak gibi arabalar var. Görevimizi yapacağız. Döneceğiz bölgemize. Bir gün Enez, İpsala, Meriç'i gezeceğiz. Bir gün Keşan'ın köylerini gezeceğiz. Bir gün Uzunköprü'yü ve etrafını gezeceğiz. Bir gün de Edirne'ye ayıracağız, etrafını gezeceğiz. Ben Keşanlıyım ama, İpsalalıyım ama, Enezliyim ama, ben Edirne milletvekili adayım. Seçim bittikten sonra rozeti kıracağız, tüm Edirne'ye eşit davranacağız. Görevini yapmayanlar Keşanlı olduğu için yapmadı, şikayet ettiler Edirne'de, dediler Keşan'dan milletvekili seçtik, buraya gelmedi. Keşan'a da gelmedi dedim, İpsala'ya da gelmedi, siz merak etmeyin. Gelmeyen adam hiçbir yere gelmiyor. Ama gelecek adam tüm Edirne'ye gelecek. Hepinize eşit davranacağım, merak etmeyin. Arkadaşlar 17 tane aday. 17'si de pırıl pırıl insan, 17'si de bizim arkadaşımız. Hiç kimseye bir laf söylemedim bugüne kadar. Ama bu 17 adamdan mikrofonu eline vereceğiniz adam bu partinin oylarını artıracak mı? Şerefli üyeler, sorun komşunuza. Başka partilerden de oy almamız lazım. Ben hayatım boyunca insanları dil, din, ırk ayırmadım. Kim Keşan'a, İpsala'ya, Enez'e okul yaptırdıysa gittim elini öptüm, plaket verdim. Ben Keşan'a, İpsala'ya, Enez'e, benim bölgeme kim yatırım yaparsa onu desteklerim. Bu benim Cumhuriyet Halk Partiliğimi azaltmaz. Cumhuriyet Halk Partili adam davranışlarıyla partililiğini gösterir. Benim partim atamadı. Çıktım dedim ki başkan gel bakalım, kaldır elini, beraberiz. Particilikte atanmamak da var. Ben ön seçim olacağı düşüncesiyle hareket ettik. Çalıştık ama olmadı. Atadılar seni. Buyur bayrak sende. Ne istiyorsun dedim benden. Dedi senin halkla ilişkilerini iyi. İnsanların elini sık, kadın kollarına ayağa kalk. Emrin olur dedim. Gittim çalıştım. Hep beraber 3. dönem oyları arttırarak başkanı seçtik. Cumhurbaşkanlığı seçimi geldi.
Biliyorsunuz bizim arkadaşlarımızın, benim de ekibimden olan arkadaşlarım bir kısmı, biz dediler bu adaya inanmıyoruz, çalışmayız. Peki dedim, teşekkür ederim. Ben bundan sonra sizlerle siyaset yapmıyorum, yolunuz açık olsun. Kiminle istiyorsanız siyaset yapabilirsiniz. 4 kişi gezdi benimle. Her şeyini karşılıyoruz bu insanların ama gelen yok. Arkadaşlar biz partiliysek partimize sahip çıkacağız. Parti yanlış bir karar vermiştir, doğru. Şimdi gideceğiz genel merkeze, bunun hesabını soracağız. Ama çalışacağız. Parti orası baba ocağıdır. Bize görev verdiyse görevimizi en iyi şekilde yapacağız. Bizde hıyanet eden, hainlik yapan kim olursa olsun bu partiye sokmayacağız bir daha. Başka türlü biz iktidar olamayız. Herkes büyük adam olduğunu düşünüyor. Hiç kimse büyük adam değil. Büyük adamlar İsmet İnönü'ydü, Atatürk'tü, Bülent Ecevit'ti. İhanet var mı? Sevgili dostlarım, iktidar olmak istiyorsak hep birlikte gideceğiz. Genel Başkan %35 hedef koymuş, benim hedefim iktidar. %50 hedefim benim. Ben gece gündüz çalışacağım, ben sana diyeyim 7 gün 12 saat çalışmaya alışık bir insanım. Ben hep öyle çalıştım bugüne kadar. 44 yaşındayım, kimseye bir kelime küfrettirmem. Adam gibi çalışacağım, eli sıkılmadı, çayı içilmedi, insan bırakmayacağız. Tek tek herkesi gezeceğim, herkesin derdini dinleyeceğim. Ben herkese iş bulamam. Ama herkesin gönlünü alıp milletvekilliği şerefini yaşatabilirim. Varsa Ankara'da bir işi takip edebilirim. Olana oldu derim, olmayan abi şu açıdan olmadı derim. Açıklamamı yaparım. Ben konuşuyorsam her yerde aynı konuşmaları yapıyorum. Bütün konuşmalarım beni bağlar. Telefonum 24 saat açık, isteyen arasın demesin. Kim ararsa arasın telefonumuzu açacağız, cevap vereceğiz. Ben koltukla büyüyen, ondan sonra partililerini gece gündüz kar yağmurunun peşinde koşan insanları unutanları affetmiyorum. Her yerde Edirne'de de radyoda söyledim. Ben kapısını halkına kapatanı, randevuyla odasına insan kabul edeni kabul etmiyorum. Gittiğimde de genel merkeze masaya vuracağım, şu belediye başkanlarınıza ayar çekin. Kitabı yazın, kırmızı kitabı yazın, görevler belli olsun. Halka nasıl davranılır, çevreye nasıl davranılır, insan ilişkileri nasıl halledilir, işçi hakları nasıl halledilir. Bunları kitabı koyun, bir daha anket manket yapmana gerek yok. İkinci dönemi isteyen kitaba uyacak. Hepsinde birisi aç kestiriyor, hepimizi rezil ediyor. Kesemezsin kardeşim, çevreye davranış belli. Kitap orada yazacak, Cumhuriyet Halk Parti kural koymak zorunda artık. Gittiğimde genel başkanın karşısına çıkacağım, beni halk gönderdi oraya. Diyeceğim kural istiyoruz. Eskişehir Belediyesi nasıl yapıyorsa, gururumuz oluyorsa tüm Türkiye'deki CHP'liler olacak. Tüm Türkiye'deki CHP'li belediyeler aynı şeyi yapacak ki yükselelim. İnsanlar bize güvensinler. Yanlış mı söylüyorum?
Sevgili dostlar, radyoda Edirne'de davet etti arkadaşlar söyledi. Dediler ki hocam bakan olacağım diyormuş. Ben dedim bakan olacağım demiyorum. Ben önce Cumhuriyet Halk Parti'yi iktidara getireceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapacağım ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı isteyeceğim dedim. Aynen öyle. Milli Eğitim Bakanlığı'nı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Milli Eğitim Bakanlığı'nı isteyeceğim dedim. Hakkımız değil mi? Edirne'nin hakkı değil mi? Parti meclisinde insan yok. MYK'da insan yok. En çok çileyi çeken biziz. Dik duran biziz. Kızanları işe giremeyen biziz. Yağmur altında, çamur altında çalışan biziz. Bu partinin ilkelerine bağlı davranan biziz. O zaman bizim parti meclisinde temsilcimiz olacak. MYK'da temsilcimiz olacak ki biz de bu insanlara hizmet edelim. Bu insanlara verdiğimiz sözü tutalım. Sevgili arkadaşlar, ben her gittiğim yerde şunu söylüyorum. Diyorlar ki ya nerelisin? Keşanlıyım. Keşanlıyım ama arkadaşlar ben Uzunköprü'de annem Uzunköprülü. Edirne'de babam Edirne'li. Havsa'da ninem Havsalı diyecek adam değilim. Bana oy vereceksiniz. O 550 kişi içinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni oylarını yükseltecek, şerefle temsil edecek, gerektiği zaman deli yüreğiyle onlarla kavga edecek, onlarla dövüşecek, onların önünde set çekecek ve bunlarla savaşacak insan istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunun için bana oy verin dedim. Ve hepsi ayakta alkışladılar. Bu davranış için sizlerden de alkış bekliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gencecik insanlar var aramızda. Partimizin en büyük günahlarından bir tanesi de gençlere sahip çıkmamak. Geçen gün Mehmet Başkan bir açıklama yapmış, aradım kendisini tebrik ettim. Şimdi diyor harman zamanı, harman hırsızları gelecekler, oyları alacaklar, gidecekler. Biz bu partinin içinde büyüdük. Hepimizin kızanları, bugün ben milletvekili adayı olacağım, yarın gençler yetişecek. İşte Ahmet Ülbaş benim öğrencim diyor. Bir sürü genç arkadaşım var burada siyasete girmiş. Onlar gelecekler, bir zaman onlar da görev alacaklar. Biz onları da arkasında duracağız, kıskanmayacağız. Onlara sahip çıkacağız. Onlar da bu ülkeye hizmet edecekler. Edirne'de öğretmenlere dedim, niçin okuttunuz beni? Vatana, millete hayırlı evlat olmak için. İşte evlat burada, sahip çıkın. Sahip çıkın, mikrofonu verin dedim Mustafa'ya. O onun adamı, bu bunun adamı. Ben belediye başkanlarının adamı değilim. Hiçbir belediye başkanı yok benim arkamda. Ben özgüvenim nereden geliyor hoca dediler. Ben dedim özgüvenimi Mustafa Kemal Atatürk'ten, İsmet İnönü'den, Bülent Ecevit'ten, o devrim ruhunu yaşatan Kuvayi Milliyecilerden alıyorum dedim. Yeter mi? Sevgili arkadaşlar, sizlerden ricam, biz 3-0 yapacağız. Allah aşkına sıralamaya üyelerimiz dikkat etsin. 2 tane Keşanlı olması da yanlış. 2 tane Edirneli olması da yanlış. 2 tane Uzunköprülü olması da yanlış. Her yerde aynı şeyi söyledim. Keşan, İpsala, Enez'in bir adayı olsun.
Büyük ilimiz Edirne'nin bir adayı olsun. Orta kentte Uzunköprü'nün bir adayı olsun. Olsun ki 3-0'ız oraya. Kim hak ediyorsa Keşan İpsala Enez'de o çıksın. Kim hak ediyorsa Uzunköprü bölgesinde o çıksın. Kim hak ediyorsa Edirne bölgesinde o çıksın. Biz de 3-0 yapalım. Bunun başka yolu, yöntemi yok. Burada bir arkadaşımızı da tebrik etmek istiyorum. Ben her zaman yaptığım hayatım boyunca insanlara hep güzel şeyleri onurlandırmıştır. Ben burada eski belediye başkanımız Mehmet Karagöz abimize, eski ilçe başkanlarımıza, bu şerefle bu partiyi yükselten rahmete ermiş partili büyüklerimize, ilçe başkanlığı yapmış yine Arif abimize, Tevfik abimize, hepsine çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde tertemiz bir parti kaldı bize. Nereye gitsek bizim partimize kimse hırsız, huysuz, şerefsiz demiyor. Nereye gitsek insanlar bize çay alıyor. Bunlar sizin eserinizdir. Ben sizlere de bir kez daha teşekkür ediyorum ve ellerinizden öpüyorum sevgili büyüklerim. Benim arkadaşımdır. Bir insan ömrünü Atatürk'e, Cumhuriyet değerlerine, insanlara bu sevgiyi yaşatmaya adadıysa, iki tane ağır ameliyat geçirip ondan sonra partisi için tekrar yollara düştüyse, ben bu insanın elini öperim, alnından öperim. Çok iyi bir partilidir, benim de dostumdur, bizde kıskançlık yok. Ben dostlarıma her zaman şunu söylüyorum, seni seviyorum, tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Birkaç kelime de konuşmak ister. Buyur arkadaşım. Ben bitireceğim yalnız. Buraya geldiniz, bu gariban kızını mutlu ettiniz. Hiçbirinizi utandırmayacağım. Dostlarımın hiçbirisini üzmeyeceğim, boynunu bükmeyeceğim. Biz gideceğiz Ankara'ya. Televizyonda konuşurken bak bu kızana benim de emeğim var diyeceksiniz. Bak bu kızın oraya gitmesinde ben de emek verdim, biz tarih yazdık diyeceksiniz. Ben bu tarihi bu salondaki insanlarla birlikte yazdım. Karşılıksız beni seven, bana olan inancıyla buralara gelen insanlarla yazdım. İpsalalılar elini vicdanına koysun. Ben İpsala'dan 13 seneden beri hafta içinde servis koyuyorum buraya. Keşan'daki çocuk aynı hangi hizmeti alıyorsa İpsala'daki de onu alsın diye. Bir kuruş da bana para kalmadı, servislere gitti paralar. Ama sizi sevdiğim için İpsala'nın bu modern yüzünü, bir sürü tıp fakültesi kazanan çocuğumuz oldu, mühendislik kazanan çocuğumuz oldu. Ben İpsalalıları hep kalbimle sevdim. Hala da sevmeye devam ediyorum. Sizi çok seviyorum. İnşallah parlamentoda da çeltikçinin hakkını sonuna kadar savunacağım. O çeltik fiyatları açıklanırken bir darbe yerseniz o heybeyi sırtıma asıp siz yapamazsınız, benim dokunulmazlığım olacak. Ben gideceğim, dayağı yersem ben yiyeyim. Heybeyi alacağım, çeltiği saçacağım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim.